Merhaba gençler. Hitit Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi okumaya ne dersiniz? Neden mi?
Güncel tartışmalara dahil olmak için.
Neden olmasın?
Geçmişle gelecek arasında düşünsel bir köprü kurmak için.
Neden olmasın?
Farklı fikirlerle tanışmak için.
Neden olmasın?
Devleti ve idareyi daha iyi tanımak için.
Neden olmasın?
Kapısını çalmaya çekinmeyeceğiniz hocaları olduğu için.
Neden olmasın?
Çevre bilgisi ve çevre bilinci kazanmak için.
Neden olmasın?
Hayalinizin işi için.
Neden olmasın?
Kendini ve kentini geliştirmek için.
Neden olmasın?
Yaşamınıza yeni tecrübeler kazandırmak için.
Neden olmasın?
İyi bir kadro.
Neden olmasın?
Çünkü genç ve dinamik bir akademik kadro.
Neden olmasın?
Tatilde bile çalışmak için.
Neden olmasın?
Bence Hitit Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümü. Seçin. Ben olsam seçerdim yani.